Değerli arkadaşlar, diş ağrısı için kesin bir çözüm, yüzde yüz garantisi olan bir çözüm tarif edeceğim. Diyeceksiniz ki nasıl yüzde yüz? Çünkü geçen gün benim başıma geldi saat bire yakın. Çok acı ve sızı içerisindeyken e, abim bitki işleriyle uğraşır. Bir tarif yaptı, kullandık. beş dakika içerisinde kesinlikle bütün ağrılar gitti. Hatta ağrısı öyleydi ki arkadaşlar gözüme vurmuştu, başıma vurmuştu. Allah bu acıyı, ağrıyı, sızıyı kimseye vermesin. Yani çeken bilir derler ya. Değerli arkadaşlar, tarif şudur. Lütfen bu tarifi de sevdiklerinizle, dostlarınızla paylaşın. Onlar da istifade etsin. Eğer kesin çözüm olmazsa gelin biz buradayız. Yorumlar kısmı açıktır. Biz bunu Allah rızası için söylüyoruz. İnsanlar istifade etsin diye. Haliyle kimseden de bir ücret de almıyoruz. Tarifi şu şekil. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karbonat, bir çay bardağı sirke, üzüm sirkesi olursa daha iyi olur. Elma sirkesi de olur ama üzüm sirkesi daha etkileyici. Bir cezvede ılık olana kadar e, kaynatıyorsunuz. Yani fokur fokur kaynamayacak. Ilık olana kadar şöyle karıştırıyorsunuz. Karıştırdıktan sonra ağzınıza alıyorsunuz o karışımı. beş dakika gargara yapacaksınız. Baş ağrısı hemen zaten kesilir. Sonra diş ağrısı kesilir. Sonra göz ağrısı kesilir. İkin, ikinci kez de yaparsanız yani hiçbir şey kalmaz. Günlerce diş ağrısı kesinlikle olmaz. Nereden biliyorsunuz derseniz kendim uyguladım. Başıma geldi. Ben faydasını gördüm ve fayda gördüğüm bir şeyi haliyle insanlarla paylaşmak isterim. Bu da bizden size bir hediyemiz olsun. Sadece bize dua edin yeter. Özellikle Allah razı olsun Zuraf hocamızdan. O bize bu tarifi öğretti. Biz de uyguladık. İyileştik çok şükür. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.